Aç şunu. Ben içeriden açamıyorum. Ne işin var oğlum senin burada?
Bu soruyu genelde ben sorarım.
Delirteceğim beni Tahir. Delirteceksin oğlum.
Uzun etme de. Nefesten haber var mı?
Yok. Yani kanunen arama yetkimiz yok. Bir mektup sana bırakmış, bir mektup eve bırakmış. E koskoca kadın abi bu, istediği yere gider. Yasa bu, kanun bu. Ama çocuğumu kaçırdı denilirse, ki bunu sen söyleyemezsin, Vedat köpeğinin söylemesi lazım. Bu arada kefeni yırttı.
Biliyorum, haberim var. Sabah ziyaretine gittim.
Ne yaptın?
Nefesi bulmam lazım Devrem. Karımı ve oğlumu.
Ormanda mı saklanıyorsun?
Aynen.
Başına çok büyük iş açtın kardeşim. Evdekilerle falan temasa geçmedin değil mi?
Yok. Onlardan ne kadar uzak olursam o kadar iyi. Bir kanun kaçağına yardım etmek suçtur. Biliyorsun Devrem. Seni de tehlikeye attığımın farkındayım.
Kurtardıklarına say kardeşim. Ama buralarda, Trabzon'da bir yerde parası yok, pulu yok.
Emin misin?
Dedim ya abi, parası yok, nereye gidecek?
O zaman ne yiyip ne içiyorlar Devrem? Nerede kalıyorlar?
Bilmiyorum. Ne yapmayı düşünüyorsun peki? Nereye kadar kaçacaksın?
Kaçmak değil bu Devrem. Kovalamak. Yakalamak için kovalamak. Karımı da, oğlumu da, huzurumu da.
Sonra?
Bir yerlerde bir şekilde. Nasıl olacak bilmiyorum. Öyle işte. Sen onları bulmama yardım et.
Al şunu.
Ne olacak bu? Otelde mi kalacağım?
Ne olacak? Aç mı gezeceksin?
Ben başımın çaresine bakarım Devrem. Asıl onlar ne yiyip ne içiyor kim bilir.
Al bakalım.
Maşuk.
Şimdi sen soruyorsun. Neden o pis minibüste kalıyoruz? Niye eve dönmüyoruz diye. Ama dönemeyiz.
Neden?
Çünkü... Çünkü baban çok uzun bir süre yanımızda olmayacak. Vedat da bizim peşimize düşecek. Değil mi?
Hı hı.
İşte o yüzden eğer eve dönersek bizi bulur. Babaannene, amcana zarar verir. Anladın mı?
Hı hı.
O yüzden sen ve ben, anne oğul yolumuza devam edeceğiz. Ondan kaçacağız. E hem biz seninle bu yola bu yüzden çıkmadık mı? Ondan kaçmak için. Kaçtık da başardık.
Başardık mı?
Başardık tabii. Ama şimdi bizim seninle iş bulmamız lazım. Amcanlar bizi aramaya çıkmıştır. Eğer bizi bulurlarsa eve götürmek isterler. Ama biz bunu yapamayız. Babam bizi bulana kadar.
Bir daha onları göremeyecek miyiz?
Göreceğiz anneciğim. Ama biraz uzun sürebilir. Hadi ye yemeğini bir tane.
Ama sen yemedin.
Yedim ben. Hem bak, Maşuk da yiyor.
Anan Ayşe'ye de döner gelir belki. O zaman öterlermiş.
Belki. Kanatlanır, uçar yanına konar. O da uzun uzun öter.
Elimden geleni yapacağım, sen merak etme.
Eyvallah.
Öyle olmasaydı be Devrem.
Ama oldu. Yapacak bir şey yok. Haydi. Durma artık burada.
Sen burada mı kalacaksın?
Gecenin çökmesini bekleyeceğim.
Sonra?
Ne kadar az şey bilsen o kadar iyi. Karımı ve oğlumu bul bana Devrem. Hadi eyvallah.
Dikkat et kendine.